Merhaba. Bugün sizlerle 8. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 1. yazılı sınav örnek senaryo sorularının çözümünü yapacağız. MEB yayınlarından çıkan 8. sınıf Türkçe ders kitabı ile paralel hazırlanan 2. dönem 1. yazılı sınav 1. senaryo soruları ile başlıyoruz. Kamyon şoförü getirdiği kumu inşaat alanına yıkmış. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün bağlamdaki anlamıyla kullanıldığı farklı bir cümle yazınız. Bu soruda bizden altı çizili kelimeyi bağlamdaki anlamına uygun olacak şekilde yeni bir cümlede kullanmamız isteniyor. Öncelikle kelimenin cümledeki anlamını belirlemeliyiz. Kelimenin cümledeki anlamı yük indirmektir arkadaşlar. Şimdi de bu anlamı karşılayacak şekilde bir cümle kurmalıyız. Örnek cümlemize bakalım. Çalışanlar gelen kolileri mağazanın önüne yıktı. Örnek cümlemizde yıkmak sözcüğünün yük indirmek anlamını karşıladığı görülmektedir. Sizler de aynı kelimeyi aynı anlama gelecek şekilde farklı cümlelerde kullanabilirsiniz. Kaan'ın önceki yazdıkları oldukça iyi, oysaki yeni yazdıkları pek de başarılı değil. Bu cümledeki geçiş ve bağlantı ifadesinin altını çizerek anlama katkısının ne olduğunu yazınız. Sevgili arkadaşlar, verilen cümleye baktığımızda geçiş ve bağlantı ifadesinin oysaki kelimesi olduğunu görmekteyiz. Oysaki kelimesinden önceki bölüm olumlu bir ifade, sonraki bölüm ise olumsuz bir ifadedir. Yani oysaki kelimesi düşüncenin yönünü değiştirmiştir. Olumsuzluk anlamı katmıştır cümleye. Yani oysaki kelimesi ifadenin yönünü, düşüncenin yönünü değiştirmiştir. Olumlu ifadeden olumsuza çevirmiştir. Süt vücudumuz için çok önemlidir. İçerdiği yağ ve karbonhidrat bize enerji verir. Yapısında bulunan A, B ve C vitaminleri hastalıklara karşı direncimizi artırır. Zekayı geliştirir ve iyi görmemizi sağlar. Küçük yaştaki çocuklar her gün düzenli olarak süt içmelidir. Bu parçada sütün hangi faydaları üzerinde durulmuştur yazınız. Sevgili arkadaşlar, bu parçada sütün enerji verme, hastalıklara karşı direnci artırma, zekayı geliştirme, iyi görmeyi sağlama faydaları üzerinde durulmuştur. Dolayısıyla bu faydaları ilgili bölüme yazarak soruyu cevaplamış olacağız. Yazar kendi içine dönen, içindeki gizli kişiyi keşfeden ve bu sayede kelimelerle yeni bir alem kuran kişidir. Boş sayfaya kelimeleri yavaş yavaş yazarak masada oturdukça kendine yeni bir alem kurduğunu, kendi içindeki bir başka insanı tıpkı bir köprüyü ya da bir kubbeyi taş taş kuran biri gibi ortaya çıkardığını hisseder. Bu parçaya göre yazma sürecinin yazarlar üzerinde bıraktığı etkilerden ikisini yazınız. Bu soruda bizden metni doğru anlamamız bekleniyor. Parçaya göre yazma sürecinde yazar kendi içine döner. Kendi içindeki gizliyi keşfeder. Kendine yeni bir alem kurar, yani yeni bir dünya oluşturur diyebiliriz. Verilen bilgileri şu şekilde toparlayabiliriz. Yazarken kendi iç dünyalarına yönelmeleri, İçlerindeki bilinmeyen kişiliği ortaya çıkarmaları, Sözcüklerle yeni bir dünya oluşturmaları. Bu etkilerden iki tanesini yazdığımızda soruyu cevaplamış olacağız. Akıllı telefonlar her geçen gün gelişerek hayatımızı kolaylaştırsa da bazı sağlık sorunlarını beraberinde getiriyor. Bu sorunların en önemli sebebi ise akıllı telefonların yaydıkları radyasyon. Her telefonun yaydığı radyasyon değeri, SAR değeri birbirinden farklı olmakla birlikte cep telefonu ile geçirilen süre, telefon görüşmelerinde kulaklık kullanılması ve telefonun sinyal gücünün seviyesi gibi değişkenler de radyasyona maruz kalma düzeyini etkiliyor. Bu metnin içeriğine uygun bir başlık belirleyerek yazınız. Değerli arkadaşlar, bir metnin başlığı belirlenirken metnin konusu dikkate alınmalıdır. Yani başlık içeriği yansıtmalıdır. Başlık fazla uzun olmamalıdır. Birkaç kelimeden oluşan, çarpıcı ve konuya uygun olmalıdır. Bu metin için örnek başlıklara bakalım. Akıllı telefon ve sağlık, telefon ve radyasyon. Başlıkları incelediğimizde metnin içeriğini yansıttığını görmekteyiz. Sizler de bahsedilen ölçütlere uygun farklı başlıklar belirleyerek soruyu cevaplayabilirsiniz. Kimi gökyüzü gözlemcilerine göre kış ayları gözlem için en keyifli zamandır. Çünkü geceler uzundur. Gözlem için çok zaman vardır. Havanın soğuk olmasının etkisiyle de gökyüzü daha temizdir ve yıldızlar bu sebeple parlak görünür. Bu parçadaki altı çizili cümleyi öznellik nesnellik açısından sebebiyle birlikte değerlendiriniz. Değerli arkadaşlar, kişiye göre değişiklik gösteren ve kanıtlanamayan ifadeler öznel ifadeler olarak kabul edilir. Kişiye göre değişiklik göstermeyen, kanıtlanabilen ifadeler ise nesnel ifadeler olarak kabul edilir. Bize verilen cümleyi inceleyelim. Kimi gökyüzü gözlemcilerine göre kış ayları gözlem için en keyifli zamandır. Bu cümleye baktığımızda en keyifli ifadesinin öznellik içerdiğini görmekteyiz. Yani kişiye göre değişiklik gösterir. Dolayısıyla bu cümle öznel bir cümledir diyebiliriz. Çevre kirliliği çeşitleri genel olarak hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, gürültü kirliliği ve görüntü kirliliği olarak sınıflandırılır. Çevre kirlilikleri doğaya zarar vererek doğrudan veya dolaylı olarak doğada yaşamını sürdüren tüm canlıların zarar görmesine neden olmaktadır. Bu metindeki çevre kirliliği çeşitlerinin biriyle ilgili kısa bir haber metni yazınız. Haber metninin güncel, toplumsal, açık, akıcı ve tarafsız olmasına dikkat ediniz. Yazınıza uygun bir başlık koyunuz. Değerli arkadaşlar, bu soruda soru kökünde belirtilen kriterlere uygun bir haber metni yazmamız ve metne uygun bir başlık belirlememiz istenmekte. Örnek metni okuyalım. Düden Şelalesi'nde kirlilik. Antalya'daki Düden Şelalesi'nde geçtiğimiz aylarda yaşanan köpüklenme, kötü koku ve balık ölümleri araştırıldı. Şelalenin dibine dalan dalgıçlar su kalitesinin düştüğünü kanıtladı ve su altında hiçbir canlının yaşamadığını tespit etti. Örnek metinde çevre kirliliği çeşitlerinden olan su kirliliğinin konu edildiğini, kısa, açık ve güncel olduğunu ve uygun bir başlığa sahip olduğunu görüyoruz. Sizler de verilen konuya ve kriterlere uygun farklı haber metinleri yazıp belirlenen ölçütlere göre kendinizi değerlendirebilirsiniz. Yıllardır burnumda tütüyordu iğde ağaçlarının o kendine has kokusu. Bu cümleyi kurallı hale getirerek yeniden yazınız. Yüklemi sonda olan cümlelere kurallı cümle denir. Öncelikle bu cümlede yüklemi bulalım. Cümleye baktığımızda burnumda tütüyordu deyiminin cümlenin yüklem olduğunu görmekteyiz. Şimdi bu cümleyi kurallı hale getirmek için yüklemi cümlenin sonuna getireceğiz arkadaşlar.
İğde ağaçlarının o kendine has kokusu yıllardır burnumda tütüyordu. Gördüğünüz gibi yüklem cümlenin sonunda ve cümlemiz kurallı hale geldi. Dolayısıyla doğru cevabımızı bulmuş olduk. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarından çıkan 8. sınıf Türkçe ders kitabı ile paralel hazırlanan 2. dönem 1. yazılı sınav 2. senaryo sorularının çözümüyle devam ediyoruz. Sabahleyin gecenin sıcaklığını henüz üstünden atamamış, kumların üstünde yalın ayak yürüyordu. Kumların serinletemediği ayaklarını bol köpüklü dalgalarla ferahlatmaya çalışıyordu. Bu parçadaki altı çizili deyimi metindekinden farklı bir cümlede bağlamdaki anlamıyla kullanınız. Sevgili arkadaşlar, bu soruda öncelikle verilen deyimin bağlamdaki anlamını belirleyip ardından aynı anlamı verecek şekilde yeni bir cümlede kullanmamız beklenmekte. Üstünden atamamak deyimi bir şeyin kendi üzerinde bıraktığı etkiyi kaldıramamak anlamına gelmektedir. Şimdi bu anlamı verecek şekilde yeni bir cümle oluşturalım. Yaşanan olayın etkisini üstünden atamadan yeni bir zorlukla karşı karşıya kalmıştı. Cümleyi incelediğimizde deyimin anlamını sağladığı fakat verilen örnek metinden farklı bir cümle olduğu görülmekte. Sizler de aynı deyimi bağlamdaki anlamına uygun şekilde farklı cümlelerde kullanabilirsiniz. Saatlerce sokak lambalarının soluk ışıklarını seyrettim. İçime duygulu mısralar doldu soluk ışıklarla. Bu mısralar beni benden alıp götürdü. Sabaha kadar sürdü bu duygu yoğunluğu. Güneşin doğuşuyla kapalı pencereler ansızın açıldı. Uyuklayan perdeler uçuşmaya başladı. Sokağa ilkbahar meltemiyle birlikte taze bir ışık doldu. Bu parçada öne çıkan anlatım biçimini belirleyiniz ve bu anlatım biçiminin kullanım amacını açıklayınız. Değerli arkadaşlar, bu parçada betimleyici anlatım biçiminden faydalanılmıştır. Anlatılan varlık, nesne ya da durumu okuyucunun hayalinde canlandırabilmesini sağlamak amacıyla betimleyici anlatım biçiminden faydalanılır. Bu metinde de aynı amaç doğrultusunda betimleyici anlatım biçiminden faydalanılmıştır. Aradan uzun zaman geçti. Yulu Tigin isimli bir prens Hakan oldu. Yulu Tigin Çinlilerle çok savaştı. Bu savaşlara son vermek için oğlu Galı Tigin'i bir Çin prensesiyle evlendirmeye karar verdi. Çinliler prensese karşılık hükümdardan Tanrı Dağı'nın eteğindeki Kutlu Dağ adını taşıyan kayayı istediler. Galı Tigin kayayı verdi. Çinliler kayayı götürmek için kayanın etrafında ateş yaktılar. Kaya kızınca üzerine sirke döktüler. Ufak parçalara ayrılan kayayı arabalara koyarak Çin'e taşıdılar. Memleketteki bütün kuşlar, hayvanlar kendi dilleriyle bu kayanın gidişini ağladılar. Bundan 7 gün sonra da Galıtigin öldü. Kıtlık ve kuraklık oldu. Yurtlarını bırakarak göç etmek zorunda kaldılar. Bu parçadan gerçek ve kurgusal unsurlara örnek olacak birer cümle yazınız. Sevgili arkadaşlar, gerçek unsur gerçek hayatta karşılaşılabilecek, akla mantığa uygun olan unsurlardır. Hayali unsur ise gerçek hayatta karşılaşılması mümkün olmayan, gerçeğin ötesinde olan, akla ve mantığa uygun olmayan unsurlardır. Metindeki cümleler incelendiğinde memleketteki bütün kuşlar, hayvanlar kendi dilleriyle bu kayanın gidişine ağladılar cümlesinin kurgusal unsura örnek olabileceği görülmektedir. Diğer cümlelerin ise gerçek unsurlara örnek olabileceği görülmektedir. Bu bağlamda metinden alınan ilgili cümleleri yazarak soruyu cevaplayabilirsiniz.
Dil öğretimi uzmanlık gerektiren bir alandır. Öğreticilerin mesleki bilgisi, kullanılan materyal, dili öğrenecek kitle, kitlenin ilgi ve istekleri, öğretim amacının ne olduğu oldukça önemlidir. Bunları göz ardı etmek mümkün değildir. Dil kültür taşıyıcısı olduğundan bir dili öğretirken sadece dil öğretimi yapmış olmayız. Dil öğretiminin yanında o dilin kültürü, medeniyeti, bakış açısı gibi hayati öneme sahip değerleri de öğretmiş oluruz. Bu metnin türünü belirleyiniz, bu metin türüyle ilgili bilgi veriniz. Sevgili arkadaşlar, bu parçada bir konuyla ilgili bilgi verildiği görülmektedir. Bilgi verme amacıyla yazılan, nesnel bir üsluba sahip olan, bir düşünceyi destekleyen yazılara makale denir. Makale, nesnel nitelikte bir yazı türüdür. Çoğunlukla bilgi vermek veya bir düşünceyi desteklemek için yazılır. Makale her konuda yazılabilir. Yalın ve açık bir anlatım dili vardır. Doğru cevabımızı bu şekilde yazarak soruyu cevaplayabiliriz. Aşağıda Serim ve Düğüm bölümü verilen hikayenin çözüm bölümünü olay akışına, türün dil ve anlatım özelliklerine uygun bir şekilde tamamlayıp hikayenize başlık koyunuz. Serim, 3. Sokak Ebru'nun hayatında önemli bir yere sahipti. Çocukluğunun geçtiği bu sokakta çocukluğuna ait hayalleri vardı. Üniversite son sınıfta okuyan Ebru, okulu bitirdikten sonra şehrine, o güzel sokağına dönüp pasta dükkanı açacaktı. Düğüm. Ebru, üniversiteyi bitirdikten sonra sokağına dönmüş ve pasta dükkanını açmak için çalışmalara başlamıştı. Hayallerini gerçekleştirmenin çok da kolay olmadığını işlere başlayınca anladı. Bu konuda deneyimli olan insanlardan destek istemeye karar verdi. Değerli arkadaşlar, yanıtlar yazının bütünlüğü, türün dil ve anlatım özelliklerine uygunluğu, başlığının konulması ve içerikle ilişkili olması ölçütlerine göre değerlendirilecektir. Şimdi örnek yanıtı inceleyelim. Ebru, pastacı olan dayısından öneriler almış, 3. sokağa güzel bir pasta dükkanı açmıştır. Ebru hayallerini gerçekleştirmiştir. Örnek yanıtın konunun bütünlüğüne uygun ve tutarlı olduğu görülmekte. İçeriği yansıtan bir başlık belirleyip soruda istenenleri tamamlamış olacağız. Ebru'nun hayalleri. Başlığın içeriği yansıttığı görülmekte. Sizler de ölçütlere uygun şekilde metni tamamlayıp içeriğe uygun bir başlıkla soruyu yanıtlayabilirsiniz. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Bu cümleyi öğelerine ayırınız. Cümleyi öğelerine ayırırken temel öğelerden başlamalıyız. Önce yüklem, sonra özne, daha sonra da yardımcı öğeler belirlenirse hata payı en aza inmiş olur. Şimdi verilen cümleyi öğelerine ayıralım. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mevcuttur yüklem. Mevcut olan ne, mevcut olan kim sorularını sorup özneye ulaşacağız. Muhtaç olduğun kudret özne. Muhtaç olduğun kudret nerede mevcuttur sorusuna ise damarlarındaki asil kanda cevabı gelmekte. Bu da yer tamlayıcısı olarak karşımıza çıkmaktadır değerli arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı budur. Doğru sıralama şekli özne, yer tamlayıcısı ve yüklem şeklindedir. Yolcular tek tek otobüsteki yerlerine oturtuldu. Özne yüklem ilişkisi bakımından bu cümleyle özdeş olan farklı bir cümle yazınız. Değerli arkadaşlar, özne yüklem ilişkisi dediği için biz bu cümleyi öncelikle etkenlik edilgenlik bakımından incelemek zorundayız. Hemen bakalım. Oturtuldu ifadesinin edilgen olduğu görülmekte. Öznemiz yolcular, sözde öznedir.
Dolayısıyla biz de sözde özne sahibi olan edilgen bir cümle kuracağız. Misafirlerin geleceği belli olunca sofra çabucak hazırlandı. Şimdi örnek cümlemizi de inceleyelim. Hazırlandı yüklem, edilgen olduğunu görmekteyiz. Özneyi bulalım. Sofra, hazırlanan sofradır. Öznedir. Öznenin de yine sözde özne olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla özne yüklem ilişkisi bakımından verilen örnek cümleyle özdeş olan farklı bir cümle kurmuş olduk. Sizler de soruda istenene uygun şekilde farklı cümlelerle soruyu yanıtlayabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarından çıkan 8. sınıf Türkçe ders kitabı ile paralel hazırlanan 2. dönem 1. yazılı sınav 3. örnek senaryo sorularının çözümüyle devam ediyoruz. Yumuşak sözcüğünün aşağıdaki anlamlarına uygun kullanıldığı birer cümle yazınız. Birinci anlam kolay çiğnenen, kolay kesilen. Yumuşak bir ekmek almıştı. Cümleye baktığımız zaman verilen anlamı karşıladığı görülmekte arkadaşlar. Dokunulduğunda veya üzerine basıldığında çukurlaşan, eski biçimini kaybeden katı karşıtı. Pamuk yumuşak bir nesnedir. Yine verilen örnek cümlenin ikinci anlamı da içerdiği görülmektedir sevgili arkadaşlar. Hava oldukça yumuşamıştı. Ilıman olan iklim sert karşıtı. İklim anlamına gelecek şekilde örnek cümlede kullanıldığını görmekteyiz. Sizler de istenen anlamları karşılayacak şekilde farklı cümleler kurarak soruyu yanıtlayabilirsiniz. Milli kültürü oluşturan ana unsurlar olarak dil, gelenek, görenek, sanat sayılabilir. Bu unsurların her biri toplumları şekillendirir. Bu metinde sözü edilen milli kültür unsurlarından biriyle ilgili duygu ve düşüncelerinizi ifade eden bir deneme yazınız. Yazınızı oluştururken yazım ve noktalama kurallarına dikkat ediniz. Yazınıza uygun bir başlık getiriniz. Sevgili arkadaşlar, bu sorumuza ait cevaplar dereceli puanlama anahtarı ile değerlendirilecektir. Metin değerlendirilirken dereceli puanlama anahtarında belirtilen ölçütler belirtilen derecelere göre değerlendirilip nihayete erdirilecektir. Ölçütlere kısaca bakalım. Konu, ana fikir, başlık, yazı türüne uygunluk, anlatım, yazım kuralları ve noktalama. Değerli arkadaşlar, her bir ölçüt kendi içerisinde çok iyi, yeterli ve geliştirilmeli olarak derecelendirilmiştir. Ölçütler incelendiğinde, yani kendinizi puanlarken diğer ölçütlere verdiğiniz puanın iki katını yazı türüne uygunluktan vereceksiniz. Sizler de yanıtlarınızı bu dereceli puanlama anahtarına göre değerlendirip elde ettiğiniz sonuca göre gerekirse yeni bir çalışma ile kendinizi geliştirebilirsiniz.